Bu güzel projemizin kağıthanemiz için, mahallemiz için hayırlı olmasını diliyoruz. Ve hemen sözlerimizin başında bu projeye destek olan, ortak olan buradaki hak sahibi komşularımızı canı gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum. Çok zor komşuları bir araya getirmek ama buradaki komşularımız işte bu zorluğu aşmışlar. O açıdan canı gönülden kutluyorum diyorum. Birçok yerde buna benzer çalışmalar var, girişimler var ama sonuçlandırılması oldukça zor. Her projede bir iki komşumuz itiraz ediyor, problem ediyor. Anlaşmazlıklar sebebiyle 2-3 yıl, 4 yıl, 5 yıldır üzerinde çalışılıp tamamlanamayan projeler var. Girişimcilerimize de tabii tebrik ediyoruz, canı gönülden kutluyoruz. Sabırla bu projeleri hayata geçirebilmek için çalışıyorlar, çaba sarf ediyorlar. Kendilerini de kutluyorum. Hep birlikte bir özveriyle, fedakarlıkla işin esası sonucu şu: fedakarlık, özveri ve burada herkesin kazançlı olacağı, herkesin karlı çıkacağı çok özel bir yatırım ortaya çıkıyor. Bu yatırımla öncelikle hak sahiplerimiz son derece avantajlı imkanlar elde ediyorlar. Yine girişimciler tabii ki bu girişim sebebiyle güzel imkanlara kavuşmuş oluyorlar. Biz de kamu olarak bu girişimle, bu yatırımla kamunun birçok ihtiyacını çözmüş oluyoruz. Birçok ihtiyacını gidermiş oluyoruz. Değerli komşularımız, kamu olarak biz hangi ihtiyaçlarımızı çözmüş oluyoruz? İşte burada 118 dairelik bir inşaat yapılıyor. 120 araçlık otopark yapılacak. Otopark ihtiyacını önemli oranda katkı sağlıyor bu projeler. Buna benzer diğer projeler de aynı şekilde. Ve yine burada az önce Davut Bey anlattı. 1200 metrekarelik bir çocuk parkı alanı çıkacak. Bakın yanı başımızda küçücük bir çocuk parkımız var. 200, 150-200 metrekarelik bir çocuk parkı. Çocuklarımız az önce diyorlar ki başkanım bizim çocuk parkı ne zaman açılacak? Şimdi inşaat sebebiyle kapatmışız, güvenlik sebebiyle. Çocuklar 150-200 metrekarelik bir parka bile ihtiyaç duyuyorlar. Burada 1200 metrekarelik bir çocuk parkımız olacak. Sosyal alanlarımız olacak. Kamu olarak biz işin bu taraflarıyla çok ilgileniyoruz. Bu tarafları da bizim için çok önemli olduğu için %30 imar artışı veriyoruz. %30 imar artışı verdiğimizde yerlerimiz de %300, 400, 500, 600, 700 değerli hale geliyorlar. O açıdan kamu bunları destekliyor. Tabii bu çalışmaların hepsinin özünde, esasında, temelinde şu yatıyor değerli komşularımız. 1999'da ciddi bir deprem yaşadık.
Ve İstanbul için gelecekteki en önemli tehlike deprem tehlikesi, deprem riski ve kaçınılmaz bir şekilde hep konuşulan bir gerçek bu. Depreme karşı da alınacak en önemli önlem sağlam binalar oluşturulması. Sağlam binaları nasıl oluşturacağız? Sağlam binaları oluşturmak için planlarımızı hazırladık ve Kağıthane'yi bir cazibe merkezi haline getirdik. Cazibe merkezi olmasıyla birlikte Kağıthane'mizde dönüşümler, yenileme çalışmaları hızla devam ediyor. Burada gördüğümüz gibi ve Kağıthane'deki yapı stoğunun %60'ını yeniledik. Bu 110 bin bağımsız bölüme tekabül ediyor. Düşünün, burada 118 bağımsız bölüm olacak. 110 bin bağımsız bölüm Kağıthane'de yeniledik ve 110 bin bağımsız bölümde yaklaşık 300-350 bin vatandaşımız yaşıyor. Yani Kağıthane'deki 300-350 bin vatandaşımızın yaşadığı yaşam alanları artık güvenli alanlar haline dönüştü. Önemli bir mesafe. İnşallah burada tamamına kadar, sonuna kadar dönüşüm ve yenileme çalışmalarını gerçekleştireceğiz. Israrla teşviklerimiz ve komşularımızın da fedakarlıklarıyla bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kağıthane çok hızlı gelişiyor. Değerli komşularımız, takip ediyorsunuz, hızlı gelişmesi sebebiyle de tam bir cazibe merkezi oldu. Geçmişte terk edilen bir ilçeyken Kağıthane şimdi en çok tercih edilen ilçe oldu. Kağıthane geçmişte havası en kirli ilçelerden biriyken şimdi havası en temiz ilçe, Avrupa Birliği standartlarının üzerinde bir temiz havaya sahibiz. Ve Kağıthane toplu taşımada, toplu ulaşımda da sürekli yeni yatırımlarla mesafe alıyor. Bildiğiniz gibi Mahmut Bey Kağıthane metrosu, Mecidiyeköy Kabataş, Dolmabahçe metrosu yaklaşık bir yıl sonra hizmete girmiş olacak. Hemen Nurtepe'mizden, hemen Kağıthane merkezden, Çağlayan'dan burada yaya giriş çıkışları da olacak bu metronun. Yine buna ilaveten Sarıyer'den bu metro ile entegre olacak bir metro öngörüsü devam ediyor. Yine 3. Havaalanına Gayrettepe'den, Kağıthane merkezde de hemen bakın buradan baktığımızda karşıda gördüğümüz İskenderpaşa Çayırı büyük yapıların olduğu bölgeden aşağı yukarı bir istasyonu olacak. Kemerburgaz Göktürk 3. Havaalanına 22 dakikada gidecek bir sistem. Yine hemen alttan Hasbahçe Caddesi'nden Kağıthane Deresi'ni takip ederek çalışacak bir demiryolu hattı. Birçok toplu taşımayla ilgili çalışmalar devam ediyor ve yine İstanbul'un en prestijli çalışmalarından birisi olacak Hasdal Ümraniye 3 katlı tüp geçiş çalışması da çalışmalarını takip ediyorsunuz, projelerin vesairesi yine bölgemize önemli bir şekilde katkı sağlamış olacak. Hasdal'dan aracımızla veya raylı sistemle 14 dakikada Ümraniye'ye geçme şansı bulacağız. Geçmişte İstanbul'un çok uzağında gibi görülen 20-30-40 yıl içerisinde gecekondulaşarak oluşmuş bir yaşam alanı merkezi iken Kağıthane şimdi İstanbul'un tam merkezinde. Arama sitelerine de girdiğimizde İstanbul'un merkezi neresi diye baktığımızda karşımıza gördüğümüz Seyrantepe bölgesi İstanbul'un merkezi olarak karşımıza çıkıyor. Yatırımlarıyla da şehir merkezinde yaşayan bir insanın aradığı her şeye ulaşabileceği bir ilçe durumuna geldik. Bu noktalara, bu mesafelere gelmekte sizlerin bize vermiş olduğunuz destek çok önemli.